Mısır'ın seçimle iş başına gelen ilk cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi yeni koltuğuna oturdu. Ülkede yıllarca siyaset yapması yasaklanan Müslüman Kardeşler'in adayı Mursi, seçimin ertesi günü ilk iş olarak devrik lider Hüsnü Mübarek'in Cumhurbaşkanlığı ofisine gitti. Yüksek Askeri Konsey'in seçim günü yetkilerini kısıtladığı Mursi, yeni hükümeti kurma çalışmalarına da başladı. Bu arada Mısır'da tarihi Cumhurbaşkanlığı seçimini Muhammed Mursi'nin kazanmasının ardından ülkenin birçok noktasında kutlama gösterileri devam ediyor. Tahrir Meydanı'nda toplanan binlerce kişi Mursi'den devrimden sonra verilen sözlerin tutulmasını istedi. Mısırlılar ülkenin girdiği yeni dönemde güçlü bir cumhurbaşkanı görmek istiyor.
احنا هنا معتصمين لحد باذن الله ما يرجع مجلس الشعب المنتخب من قبل الشعب مرة ثانية، ولحد ما نحقق كل مطالبنا ان رئيس الجمهورية بتاعنا ياخد كل الصلاحيات.
Seçilmiş bir parlamento tekrar kurulana kadar, bütün gücün cumhurbaşkanımıza verilmesine ve bütün taleplerimiz karşılanana kadar burada olacağız. Müslüman Kardeşler'deki bütün görevlerinden istifa eden Mursi'nin yemin törenini otuz Haziran'da yapması bekleniyor. İktidardaki Yüksek Askeri Konsey seçim günü parlamentoyu tasfiye ederek Cumhurbaşkanı'nın birçok görevini üstlendiğini açıklamıştı.